Efendim, evden çalışma modeli pandemi döneminde hayatımıza girmişti. Pandemi bitmesine rağmen birçok şirket bu şekilde çalışmaya devam ediyor. Ancak bazı çalışanlara şirkete gitmemek yaramıyor. Ev ortamında çalışmak bazı psikolojik rahatsızlıklara neden olabiliyor. Araştırmalara göre uzaktan çalışanların önemli bir kısmı yalnız, öfkeli ve üzgün hissediyor.
Bir anda anne olabiliyorsunuz, bir anda iş kadını olmak zorundasınız.
Sırtımızda sürekli taşıyoruz eşyalarımızı. O yüzden biraz zorluk yaşıyoruz.
Evden çalışanlar tüm iş stresini sırtında taşıyor. O yüzden de çoğu öfkeli ve yalnız oluyor.
Plazalarda, devasa iş merkezlerinde ve ofislerde çalışan beyaz yakalılar her ne kadar bu durumdan sıkılsa da evde çalışanların bir kısmı bu tabloyu özlüyor.
Çünkü yurt dışında yapılan bir araştırmada iş yerine gidenlerin %38'i çok stresli olduğunu söylerken evde çalışanlarda bu oran %45'i geçiyor.
Uzaktan çalışma ve yüz yüze çalışma kıyaslandığında uzaktan çalışma modelinde iletişim eksiklikleri, zorlukları ve motive olmakla ilgili güçlükler nedeniyle verimin ofiste yüz yüze çalışmaya göre düştüğü saptanmış.
Eşim bir ara çalıştı pandemide. Evet.
Peki eşinizde bir sinirlenme, öfke durumu oldu mu evden çalıştıktan sonra?
Yok da beni germe durumu oldu. <laughs>
Uykusuzluk, yorgunluk hissi, özellikle yoğun ekran maruziyeti dikkat ve odak sorunlarına da neden olabiliyor.
Evde çalışanların %25'i öfkeli, %30'u üzüntülü ve %27'si yalnız hissettiğini söylüyor. Ancak memnun olan da var.
Ben turizmciyim. Evden çalışmak bana çok huzur getirdi.
Uzmanlar evde çalışanlara tavsiyelerde bulundu.
Ekran maruziyetini kısıtlamak, egzersiz mutlaka eklenmeli.